Sevgili dostlar, altmış dördüncü güncellemenin ön inceleme videosundan hepinize merhaba. Biz birleşme bekliyorduk. Bu beklentimizi de aslında Gameloft tarafı oluşturmuştu. Mayıs ayında birleşme gelecek. Bunu izleyicilerinizle paylaşın demişlerdi. E, paylaştık ama hala birleşme ilişkin ne anket var ne haber var. Her gün ısrarla kurcalamamıza rağmen bir cevap alamıyoruz. Bu cevabın yerine bize altmış dördüncü güncellemenin ön inceleme detaylarını yolladılar. Gerek konsey üyelerine gerek YouTube Creators grubu üyelerine. Hadi buyurun içeri bir detaylara bakalım. Fazla da detaylı bir güncelleme değil aslında. Böyle bir üstün körü bir güncelleme. Buyurun birlikte karar verelim. Oldların gözü yaşlı. Eski oyuncular hatırlayacaklar. Eskiden bu hikayeler ilk çıktıkları günden beri aslında bir versus bir, yani karşılıklı iki farklı karakterin, iki farklı cenahın birbiriyle savaşını temsil eden isimler üzerine kuruluydu. Ve fakat Avrupa ve Amerika'da böyle çok popüler olmaya başlayan hashtag Futurist Female mevzusu oyuna da bulaştığı için mecburen araya Jeanne d'Arc ve Boudica'yı katmışlardı. Aslında işte, e, her zaman, e, Aslan Yürekli Richard, e, işte Selahaddin, işte Ragnar, e, Alfred gibi işte iki ismin olduğu hikayeler vardı. Yine Subutay hikayesiyle birlikte, Cengiz Han ve Subutay hikayesiyle birlikte yine eski petimize, eski rotamıza döndüğümüzü görmek sevindirici. Yepyeni bir hikayemiz var arkadaşlar. Bu hikayemiz ise Roma İmparatorluğu'nun kudretli kralı Scipio Africanus ile Roma'nın bugünkü Libya topraklarında bulunan Kartaca bölgesini işgalini anlatan ve bu işgalin intikamını almaya çalışan Kartacalı süper general, muhteşem general hikayesini canlı yayında anlatacağım sizlere. Hannibal Barca'nın hikayesi. Tarafımızı seçeceğiz. Ben Hannibal'la başlayacağım, çok net. Akabinde bu hikayeyle birlikte yepyeni itemlerimiz gelecek tabi, takdir edersiniz. Bakalım o itemler bize neler verecek. İsterseniz devam edelim bu altmış dördüncü güncellemeye. Fazla bir nane yok, dediğim gibi en önemli bomba buydu. Şampiyonumuzu seçeceğiz ve gerisini tamamlayacağız. Kamplar değişiyor arkadaşlar. Ee, şu anki kamplar gidecek ve Roninler gelecek. Roninler bakalım bize nasıl itemler verecekler. Beraberinde şan yolu geliyor. Yeni şan yolu itemi ordu saldırısı, silahşör sağlığı, mızrak sağlığı ve sefer boyutu karşılaşmalar veriyor. Bunun karşılığında da sizden sadece iki tane turnuva geçmenizi istiyor. Zaten itemde ancak iki turnuva geçmelik bir item, öyle söyleyeyim size. Savaş yoluna yepyeni bir bölüm geliyor. Bu bölümle taktiksel deneyimimizi geliştirmemiz icap edecek ki çok kolay olduğunu tahmin ediyorum. Hızlıca geçip gideceğiz. Yepyeni bir savaş taktiğimiz var. Biliyorsunuz menajeri geldi, hayvanlar geldi. Hayvanları öyle ya da böyle kullanıyoruz savaşlarımızda. Ama savaşta hayvanı kullanırken orduya bir taktik vermek yerine hayvana bir taktik vermemiz icap ederse diye karşımıza yepyeni bir menajeri lojistik planımız var, savaş planımız var ve özür diliyorum taktiğimiz var ve ona ilişkin de üç farklı alt savaş planımız olacak. Bu savaş planlarından hangisinin daha efektif olacağını alıp, güncelleyip, yükseltip savaşlarda kullanıp karar vereceğiz. Zaman içinde o daha netleşir. Şu an kesin bir şey söylemeyelim. Beraberinde de oyuna bazı iyileştirmeler gelmiş. Bu iyileştirmelerin en kıymetlisi benim gözümde. Birinci madde zaten açıkça diyor orada. Sefer yolladığımız zaman hatırlayacaksınız sol taraftan oyun kulakçığı açılıyor sürekli ve ona tıklayıp kapatıyoruz, tıklayıp kapatıyoruz her sefer çıkardığımızda. Bu kulaklığın açılmamasını sağlayacak side menü diyor. Yandaki menünün otomatik olarak sefer çıkardığımızda açılmamasını sağlayacak bir seçenek gelecek. Ardından da var olan e, opsiyonların yüzde kaç orduyu etkilediği ya da sefer boyutunu ya da ordu yükünü etkilediğine ilişkin e, yeni bir görsel güncelleme gelecek oraya. Bu kadar. altmış dördüncü güncelleme böyle atla deve değil. Sadece yeni hikaye geldi. Dediğim gibi biz birleşme bekliyoruz. Adamlar bize güncelleme veriyorlar. Bu güncellemeden sonra ne gelecek ben size söyleyeyim. dört Temmuz haftası gelecek. Dolayısıyla bu güncellemenin içinde birleşme anketi ve birleşme geldi geldi gelmedi dört Temmuz'dan sonra olur. Şimdiden kendinize iyi bakın. Pazartesi akşamı canlı yayında görüşmek üzere. Abone olmadıysanız hemen abone olun. Yenilikleri kaçırmayın. Allah'a emanet.